Evet arkadaşlar, sırada MEB'nin ikinci denemeleri var. Şimdi hemen başlayalım yine çözümlerine. 8, 8, 5 video şeklinde 40 soruyu çözeceğiz. Eşit hacimli 3 şişe verilmiştir diyor. Birinci şişede 5 bölü A, ikinci şişede 3 bölü B varmış. Üçüncü şişede boşmuş. Birinci şişedeki suyun 1 bölü 5'i, ikincisinin 1 bölü 3'ü, üçüncü şişeye aktarılıyor. Sonra 4'te 1'ini dolduruyor diyor. A ve B sıfırdan farklı olduğuna göre A artı B en küçük kaçtır diye soruyor. Şimdi 5 bölü A'nın 1 bölü 5'i ne olur? 1 bölü A olur. O zaman ben buraya 1 bölü A artı 3 bölü B'nin 1 bölü 3'ü ne olur? 1 bölü B olur. 1 bölü B attım. 1 bölü A artı 1 bölü B neye eşitmiş? O şişenin hacminin 1 bölü 4'üne eşitmiş. Tamam mı? Şimdi buradan A artı B'nin en küçük değerlerini soruyor. Bir kere şunu bilmemiz lazım. Bu 5 bölü A diyor ya, A ne olacak? 5'ten büyük olacak. Neden? Çünkü A 4 olsa mesela şişenin 5 bölü 4 doludur, böyle bir ifade olur mu? Olmaz. B ne olacak? B de 3'ten büyük olacak. A ve B doğal sayılarmış. En küçük değerini soruyor. Şimdi zaten bu ikisinin 1 bölü 4 olması için toplamının 1 bölü A ile 1 bölü B'nin bir işlem yapmamız lazım. Ama şimdi payda eşitlemeye gerek var mı? Gerek yok. Şimdi buradan deneyelim mesela. 6, 4. Payda eşitleyip A, B falan çözmeye kalksak işimiz uzayacak. 6, 4. Şimdi 6 dedim, 4 dedim. Zaten 4 olamaz burası. Burası 1 bölü 4. 5 olsun. Olamaz. 6 olsun mesela. 1 bölü 6 ile 1 bölü 6'yı topladım. 1 bölü 3 olur. Bu daha büyük bir sayı geldi. O zaman biraz daha küçültmem lazım değerimi, yani paydayı arttırmam lazım. Ne olur? 8'e 8 olur. 1 bölü 8 ile 1 bölü 8'i topladığım zaman 2 bölü 8, o da 1 bölü 4 gelir. 8 artı 8'den 16 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Farklı renkteki 3 mum boyları ve erime hızları verilmiştir. 3 mum aynı anda yakıldıktan bir süre sonra mumlardan biri tamamen eriyormuş. O anda diğer iki mumun toplam boylarını soruyor. Şimdi o zaman kaç dakikada eridiklerini bulalım. En hızlı eriyenden diğerlerine yorumları yapalım. Şimdi 10,5'u 1,5'a bölersem 105 10'la çarptım. 10'la çarptım 15. Böldüm. Kaç defa var? 7 defa. O zaman bu 7 dakikada ne olacak? Eriyecek. Sonra geldim buraya. Bunlar tam verilmiş çoğu. 10'la çarptım 126. 10'la çarptım 21. Bölersem ne olur? 6 olur. Bu da 6 dakikada eriyecek. 10'la çarptım 138. 10'la çarptım 18. 138'in içinde 7, 126, 12, 120 işte. 7,5 küsür küsür 7,6 diye gidiyor. Tamam mı? Devreden hatta.
7,6 dakika. Şimdi o zaman ne diyordu bize? 3 mum aynı anda yakıldıktan sonra bir süre sonra mumlardan biri eriyor. Hangi mum eriyor? İkinci mum. Şimdi ikinci mum eridiği anda kaç dakika geçti? 6 dakika geçti. O zaman buna kaç dakika kaldı? 1 dakika kaldı. Buna kaç dakika kaldı? Böyle yapmak yerine 6 dakika geçince kaçının eridiğini, kaçının kaldığını bulalım. Şimdi burada 6 dakika erirse 1,5 çarpı 6'dan 9 santim erimiyor mu? O zaman kaç santim kaldı? 10,5 eksi birinci mum için konuşuyorum. Birinci mum. 10,5 eksi 9'dan 1,5 santim kaldı. Geldim üçüncü muma. Zaten ikinci mumun tamamı eridi. Neydi hızı? 1 tam onda 8. 1 tam onda 8 çarpı 6 ne yapar? 10 tam onda 8 yapar. Bunu da 13 tam onda 8'den çıkartırsam kaç kaldığını görürüm? 3 santim kaldığını görürüm üçüncü mum içinde. Birinci mum 1,5 santim, ikinci mum 3 santim, toplarsam 4,5 santim olur. X ve Y gerçek sayıymış. X çarpı Y eksi 2'nin rakamlar toplamını soruyor. Şimdi önce parantez alalım x'i. X eşittir. Payı 5 üzeri 40 parantezinde 1 artı 5 artı 5 üzeri 2 aldım. Paydayı da 5 üzeri 22 parantezinde 1 artı 5 artı 5 üzeri 2 diye aldım. Çünkü çarptığımızda öyle olacak. 5 üzeri 22, 5 üzeri 23, 5 üzeri 24 topladığımızda. Şimdi o zaman y'yi de aynı şekilde yapalım. Sonra sadeleştirelim. 2 üzeri 40 pardon 1 artı 2 artı 2 üzeri 2, 2 üzeri 20, 1 artı 2 artı 2 üzeri 2. Şimdi bunları sadeleştirelim sırayla. Bunlar gitti mi? Gitti. 5 üzeri 40'ı da 5 üzeri 22'ye bölersem ne kalır? Çıkardım. Tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. 5 üzeri 5 üzeri 18 kalır. X ne oldu? 5 üzeri 18'miş. Y neymiş? Y de aynı şekilde Y yaptım. Bunlar da gitti. 2 üzeri 20 oldu. 40'tan 20'yi çıkardım. Şimdi çarpalım o zaman. 5 üzeri 18 çarpı 2 üzeri 20 eksi 2'ymiş. Şunu şöyle yazalım. 5 üzeri 18 çarpı 2 üzeri 18 çarpı 2 üzeri 2. Çünkü buraya ne olacak? 10 üzeri 18 olacak. Eksi 2. 10 üzeri 18 çarpı 2 üzeri 2 de 4 şeklinde yazalım. Eksi 2. Şimdi kaç basamaklı onu bulmamız lazım. Onun için şöyle düşünelim. Hadi ezberden yapmayalım. 10 üzeri 1'de ne var? 10 var. Yani kaç tane sıfır varsa o sayının 10'un üzerinde o sayı var. 10 üzeri 2'de 100 var. Kaç sıfır var? 2 sıfır var. O zaman üzeri 2. 10 üzeri 18'de de kaç sıfır olacak? 18 sıfır olacak. 18 sıfır. Burası ne? 18 tane sıfır. Yani kaç basamaklı olacak? 19 basamaklı olacak. Bundan eksi 2 çıkartıyorum. Şimdi eksi 2 çıkarttığımda da ne olacak?
9, 9, 9, 9. Buradan kaç tanesi 9? Bu sayım 19 basamaklıydı. Hepsi 9 olacak. Son birler basamağımda ne olacak? 18 tane 9. Bir tane neyim? Pardon. Bir de 4 ile çarpmam vardı. Onu unuttum. Burası neydi? Pardon. 4000'di. 4 işte milyon mu katrilyon artık neyse. 0 böyle böyle gidiyor. Kaç tane 0 var? 18 tane 0. Yine burada. Eksi 2 çıkardım. Eksi 2 çıkarırsam ne olacak? 3 olacak burası. 9, 9, 9, 9, 9. Son basamakta ne olacak? 17 tane 9. Bir tane de ne olacak? 8 olacak. Çünkü 10'dan 2 çıkaracağım. 8 olacak. Diğerleri hepsi 9 olacak. Şimdi rakamlar toplamını istiyordu bizden. Başta bir 3 var. 3 artı 17 çarpı 9 artı 8. 11 artı, şurayı topladım. 17 çarpı 9'da hemen yapalım. 9 kere 7 63, elde var 6. Ne yapar? 153 yapar. Toplarsam da 11 ile 153'ü 164 yapar rakamları toplamı. Yukarıda verilen kırmızı, sarı, turuncu renkteki tahtaların uzunlukları sırasıyla, bunun renk körleri nasıl yapacak onu merak ediyorum. Aşağıda şekilde gösterildiği gibi birleştiriliyor demiş. Tamam. O zaman şimdi bunları hepsini kökten çıkaralım. Bu ne olur? 4 kök 5 olur. Bu ne olur? 5 kök 5 olur. Bu ne olur? 6 kök 5 olur. Hepsinin uzunluğu böyle aynıymış. Toplayıp yapacağız. Kolay bir soru. Şimdi sarı ne kadar? 5 kök 5 artı kırmızı ne kadar? 4 kök 5 artı A eşittir diyeceğiz. Sarı ne kadar şurada? 5 kök 5. Turuncu ne kadar? 6 kök 5. O zaman A'yı ne buldum ben? 2 kök 5 buldum. Burası 11, burası 9. A'da ne olacak? 2 kök 5 olacak. Sonra geldim buraya. O zaman neyi biliyorum ben artık? Şu uzunluğun tamamını 11 kök 5. Şurayı biraz sileyim, karışmasın çok. Turuncu 6 kök 5 artı kırmızı 4 kök 5 artı B de neye eşitti? 11 kök 5'e eşitti. B buradan ne gelir? Kök 5 gelir. 1 kök 5'ten kök 5 gelir. Bana neyi soruyor? 2 kök 5'i kök 5'e böl diyor. Bölersem de cevabım 2 gelir. 1'den 9'a kadar rakamların her biri kullanarak yerleştiriliyor. Satırlardaki sayıların çarpımı satır sonlarında, sütunlardaki çarpımları da sütunların altında belirtilmiştir. A çarpı B bölü C diyor. Şimdi burada ne yapacağız? Önce bir kere sayıları yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonra birkaç deneme yapalım.
Aklımızdan falan. Bu denemelerden sonra bir yere varacağız. Şimdi 180, 48, 48, 72 bunlara hepsi uyar gibi. Çünkü çok fazla çarpanı var. 6 var işte, 72'nin 9 var, 3 var falan filan. Burada şuna bakabiliriz. Tabii başka şeyler de bulunur. Şimdi 105 ile 42'nin ortak çarpanları ne? 3 ve 7. Zaten 105'i nasıl yazabiliriz biz ancak bu sayılarla? Nasıl yazarız? 3 çarpı 5 çarpı 7. 105'i başka yazamayız. Şimdi burada ya 3'ü kullanacağız ya 7'yi kullanacağız. Çünkü 42'nin de çarpanları ne? 3 var, 7 var ortak olarak 105 ile. Şimdi 3'ü kullanırsam eğer bir de 7'yi kullanmam lazım ama 7'yi burada da kullanmam lazım. O yüzden ben ne yapayım? Şurayı sileyim. 7'yi burada kullanayım. 7'yi burada kullandım. 3'ü de buradan bir yerde kullanacağım ama şuna bakıyorum. Ne var? 5 var, 3 var. Şimdi 3'ü burada kullansam, 5'i burada kullansam 48. 5 48'in bir çarpanı değil. O zaman yer değiştireceğim. Ne yapacağım? 5'i burada kullanacağım. 3'ü burada kullanacağım. Sonra 42 nasıl elde edebilirim? 7 çarpı 6 çarpı 1 diye elde edebilirim. Ya buraya 6 diyeceğim ya buraya 6 diyeceğim. Şimdi hangisine 6 diyebilirim? Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şimdi buraya 6 diyeyim, buraya 1 diyeyim, tamam mı? Ne kaldı geriye benim sayılarımdan? 1, 7, 6, 5, 3 gitti. Ne kaldı? 2, 4, 8, 9 kaldı. Burayı nasıl yazarım? 8, 9 şeklinde yazarım, değil mi? Ama 180, 8, 8, 180'in bir çarpanı mı? Değil. O zaman 9, 8 şeklinde yazarım. Bura 6. Ne kaldı geriye? 2 ve 4'üm kaldı. 9 ile 5 çarptım. 45. Buranın da 4 olması lazım. Buranın da 2 olması lazım. Hepsi uyuyor. 9, 6, A çarpı B diyordu. Burası A. 9 çarpı 6. C'miz de ne? Şurası 3. Bölersek 18 oluyor. Diyelim şöyle yapsaydık. Silelim. 6 diyelim. Öbür tarafa 1 diyelim. Şura neydi? 7, 5, 3. Buraya 1 diyelim. Buraya 6 diyelim. Böyle bulabilir miydik? Şimdi 180'in çarpanları ne? 180 eşittir 5. 5'i kullandım. Buraya ne kaldı? 36 kaldı. 36'yı nasıl oluşturabilirim? Ancak ve ancak 9 ve 4 diye. O zaman buraya 4 derim. Buraya 9 derim. 9 dersem buraya 48 çarpanı değil 9 48'in olmaz. Tam tersi dersem buraya 4 dersem buraya 9 dersem 6 ile 9'u çarptığımda 72 olmaz. Başka bir sayı çarptığımda. O yüzden baştaki gibi yapıyorum. Tekrardan 7, 5, 3 dedim. Buraya 6 dedim. Buraya 1 dedim. Buraya 9 dedim. Buraya 8 dedim. Buraya 2 dedim. Buraya 4 dedim. Cevap 18 buldum.
3 farklı küme varmış. 3 farklı elemanı temsil eden M, N, K ve M ve N ve K için bilgiler verilmiştir diyor. X eksi 5 mutlak değer içinde eksi m eksi n 0. Yalnızca bir gerçek çözüm var. Bunun iki gerçek çözümü var. Şimdi burası kritik biraz. Mutlak değer x eksi 5. Bunları karşıya attım. M artı n. Şimdi yalnızca bir gerçek çözüm varsa ben ne biliyorum? Mutlak değerde önce böyle çıkar. Pozitif bir şekilde mutlak değerin içi, bir de negatif bir şekilde çıkar. İki farklı şekilde olabilir. Çünkü mutlak değer ne? Bir sayının sıfır olan uzaklığı. Şimdi o zaman bir gerçek çözüm varsa ne olabilir? Bu ikisi birbirine eşit olabilir. Bu ikisi birbirine eşit olduğunda yalnızca bir gerçek çözüm vardır. Yani bir tane cevap vardır. O zaman bu işlemi yapalım. 2m ne olur? Eksi 2n olur. M eşittir eksi n olur. Burada da kümedeki elemanları temsil ettiği için eksi 3'e 3 olacak. Başka olmuyor. Ama hangisi 3, hangisi eksi 3 bilmiyoruz. 3, eksi 3 diyelim şöyle. Eksi 3, 3 diyelim. Bunlar kalsın. Şimdi öbür denkleme bakalım. Burada diyor ki mutlak değer x eksi 7 eşittir n artı k olacak değil mi? N artı k olacak. Şimdi ya iki farklı gerçek çözüm vardır dediği için bize şöyle düşüneceğiz. Buranın çözümü varmış. O zaman mutlak değerin içinin ben ne olduğunu biliyorum her zaman. Yani içinin değil pardon, mutlak değerin sonucunun pozitif olduğunu biliyorum. O zaman n artı k ne olacak? Pozitif olacak her türlü. Şimdi n artı k pozitif ya. Şuraya bakıyoruz. Eksi 3 ile 3 değerimiz gitti zaten. Alınamaz. Ben eksi 7 ya da eksi 6'yı k dersem bu ifadenin değeri her türlü negatif olacak. O yüzden ben k'ya mecburen 2 diyorum. K 2 diyorum. Şimdi n'in değerine karar vereceğim. N'in değeri eğer eksi 3 olursa bu sefer bu ifade yine negatif olacak. Neden? Eksi 3 artı 2'den eksi 1 olacak. Negatif olacak. Mutlak değerin dışı negatif olamaz. O yüzden ne diyorum ben? N'ye de ne diyorum? 3 diyorum. 3 artı 2'den 5 olacak. Burası mutlak değerin ne olacak? X eksi 7, 5. X eksi 7 ya 5 olacak. X eksi 7 ya da eksi 5 olacak. Buna artık ihtiyacımız yok. Kalsın bu. Bunu sadece iki farklı çözümü olduğunu göstermek için yaptım. Buradan x 12 gelecek. Buradan da x 2 gelecek diyelim. Ama x ile bizim işimiz yok. Bizim işimiz de N, M, K. Onları bulduk mu? Bulduk. K'yı 2 bulduk. N'yi 3 bulduk. N 3 ise M ne olacaktı? Eksi 3 olacaktı. İfadenin değerini soruyor. N 3'müş. M de eksi 3'müş. Eksi eksi 3. K da neymiş? 2'ymiş. Buradan 6 bölü 2'den cevabımız 3 gelir.
X, Y, Z tam sayılarmış. 4 kök 5 x eksi y kök 5 3x kare z. İşlemin sonucu tek sayıdır. Şimdi tek sayıdır diyor. O zaman x ve y tam sayılarsa bu köklerin gitmesi lazım. Çünkü başka bir türlü kök bir ifade olunmaz. Çünkü bu işlemin sonucu tek sayı olacak. Köklü bir ifadenin sonucu tek sayı olur mu? O zaman bunun gitmesi için x, y. Şimdi 4x kök 5 eksi y kök 5 eşittir 0 ise buradan 4x kök 5 eşittir y kök 5 gelir. Çünkü bunu götürmem lazımdı benim. Buradan kök 5'leri götürdüm. 4x eşittir y gelir. Bunu biliyorum. Sonra geldim. Bunlar gitti zaten. Şu işlemin sonucu tek sayıymış. 3x kare çarpı z. Bu neymiş? Tek sayıymış. Şimdi bir çarpma işleminde eğer bir çift sayı varsa o çarpma işlemi çift olur. Mesela 2 çarpı 3 çarpı 3 çarparsan çarp bir tane 2 var ya, her zaman ne olur? Çift gelir. Ama sadece tek varsa diyelim 5 olsun burası. Ne gelir? 45 gelir. Her türlü tek gelir. O zaman bu işlemin sonucu tek ya. O zaman x de tek, z de tek. Çünkü neden? Çünkü tekten başka sayı olamaz. Bu da tek zaten. Bu da tek olacak. Bu da tek olacak. Şimdi y'yi bilmiyordum. Y'yi de şöyle yapacağım. 4 çarpanı var ya. 4 çarpı tek sayı ne olacak? Y'de mecbur çift olacak. Çünkü 4 çarpanı var ya. 2 çift sayı bir çarpanı var. O yüzden y'de ne olacak? Mecbur çift olacak. Bunları buldum. Bunlara göre şimdi hangisinin çift sayı olduğunu bulacağım. Şimdi x kare nedir? T çarpı, yani tek çarpı tek. Buradan sayı vererek de yapabiliriz arkadaşlar. Bir bunları da böyle deneyelim mesela. X tek olsun, 3 olsun. 3 kere 3 9. Y neydi? Çift olsun. 2 kere 2 4. Z neydi? Tek. O zaman yine 9 olmasın da farklı bir şey olsun diyelim. 5 olsun, 25. Bunları toplarsak ne gelir? 38. Yani çift olduğunu görüyoruz. Ya da şöyle yapardık. Direkt. Tek çarpı tek tek. Çift çarpı çift çift. Tek çarpı tek tek. Tekle tekin toplamı da çift. Çiftle çiftin toplamı da çift olur. Bu doğru olduğunu gördük. Sonra geldik buraya. X neydi? Tek. Y neydi? Çift. Tekle çifti toplarsak tek olur. 3 ile 4 topladım. 7 oldu. Tek oldu. O yüzden bu olmaz. 1'i aldım. 2'yi almadım. Y kare. Şimdi zaten Y neydi? Çiftti. Çiftle herhangi bir tek ya da çiftin çarpımı ne olur? Yine çift olur. O zaman bunu da aldım. 1 ve 3'ü işaretledim. Geldim bu videonun son sorusuna.
Bir havayolu şirketi uçaktaki boş koltuk sayısına bağlı olarak belirlemiştir diyor fiyatları. Başlangıçta 55 boş koltuk vardır. Arka arkaya 40 bilet satın alınmıştır. Satın alımlar ilerledikçe boş koltuk sayısı azaldığından fiyat belirlenen şekilde değişmektedir diyor. 40 bilet için kaç TL ödenmiştir? Şimdi 55 boş koltuk var ya. 55 boş koltuğu ben aldığımda 40 arka arkaya alacağım ya. 55, 54, 53, 52, 51. Şimdi 55 boş koltuk varken 0 biletim vardı. Sonra 1 biletim, sonra 2 biletim, sonra 3 biletim, sonra 4 biletim. 51'i de aldığımda 5. biletimi aldım. Artık boş koltuk sayısı 50'ye dönüştü. O zaman ben buradan 50x 65'ten 5 bilet aldım. Sonra geldim altına. Altında da aynı şey yaptım. Yine 5 bilet aldım buradan. Sonra geldim buraya. Burada bu sefer aralıkta 10 sayı var. Burada 10 bilet aldım. Burada 15 sayı var. 15 bilet aldım. Burada da zaten kaç olacak toplam? 40 olacaktı. 5, 5, 10. 20, 35. Burada da mecbur 5 bilet alacağım ben. Bunları topladığımda toplam bilet sayısının fiyatını bulacağım. Şimdi önce şura anlaşıldı mı? Yani şöyle düşünebiliriz. 55'teyken 0, 54'te 1 oldu, 53'te 2 oldu, 52'de 3 oldu, 51'de 4 oldu. Sonra 51'de yine bir bilet aldım. 50 iken 5 oldu. Ama 50'de almadığım için buradaki sayıldı. Yani 5 oldu. Böyle böyle hepsinde ilerledim. 5, 5, 5, 10, 15, 5. Şimdi toplayalım. 2000 çarpı 5 ne olur? 10.000 olur. 2200 çarpı 5 ne olur? 11.000 olur. 25, 2500 çarpı 10, 25.000 olur. 2750 çarpı 15. Bu çarpma işlemini yapalım. 275 ile 15'i çarpıyorum. Sıfırı sonradan atacağım. 5 kere 5 25. Elde var 2. 7 kere 5 35. Elde var 2 daha 37. 7. Elde var 3. 5 kere 2 10. Elde var 3 vardı 13. 275'i de 1 ile 10 ile çarpıyorum. Şöyle yazıyorum direkt. Bunu anlatmıştım diğer önceki videolarımda. Niye? Çünkü 10 burada bir onlar basamağındaydı. Çarpma işleminde sola kaydırmamın sebebi aslında burada bir sıfırın oluşuydu. Bunları topladığımda 4025 olduğunu görüyorum. Bu da neymiş? Bir de sıfırım vardı. Onu unutmayalım. Pardon, 4025 değil. Niye öyle yaptım? 41.250. Bir 50'yi unuttum burada. 41.250. Sonra en sonunda burayı 5 ile çarpıyorum. 3000, 3 kere 5 15, 15.000 olur. Şimdi bunların hepsini topluyorum. Birler basamağı 0, onlar basamağı 5, yüzler basamağı 2, binler basamağı 1, 5, 5, 6, 6, 12, elde var 1. 10 binler basamağı 1, 1, 2, 4, 8, 9, 10. Ne oldu? 102.250 oldu toplam fiyat arkadaşlar.